Merhabalar arkadaşlar, ben Gizem Tüfekçi, kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Bugün benden inanılmaz fazla istediğiniz bir saç bakım videosuyla karşınıza geldim. Banyoya gireceğim. Banyoya girmeden önce ben mutlaka böyle bir saç bakımı yapıyorum kendime. Şu anda da saçlarım inanılmaz derecede uzamış bir durumda. Hatta yarın saçımı kestireceğim. Kestirmeden önce şu son uzunluğuyla size güzel bir video çekmek istedim. Sonrasında da aslında aklımda fikirler var. Hatta bunu Instagram'dan da paylaştım. Eğer ki beni takip edenleriniz varsa story'de bahsettim size. Yarın saçımı kestiriyorum. Kestirdikten sonra saçımın kaç santim olduğunu hep birlikte ölçüyoruz, bakıyoruz ve size çok güzel bir video hazırlayacağım. 1-2 ay içerisinde ne kadar uzadığını, bir ay içerisinde ne kadar uzadığını, 2 ay içerisinde ne kadar uzadığını hepsini böyle santim santim birlikte ölçeceğiz ve göreceğiz. Bu maske sayesinde olacak tabii ki bunlar ve arada kullanacağım diğer maskeler sayesinde. Bunların hepsini teker teker açıklayacağım size arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi bugün en severek kullandığım, senelerdir kullandığım, mutlaka senede 2 kere yaptığım bu kürden bahsedeceğim. Ve bunu böyle sizin için biraz daha zenginleştirdim aslında. İsterseniz hemen maskenin yapımına geçelim. Ondan sonrasında saçıma uygularken detaylı bir şekilde bahsedeceğim zaten. Bakın burada ürünlerim. Daha bugün aldım. Tek tek ürünleri göstereyim ben size öncelikle. Tatlı badem yağı var. Markası gördüğünüz gibi bu. Ben buradaki aktardan alıyorum. Buradaki aktarın sattığı marka da bu. Ama önemli değil hangi marka olduğu. Sonuç olarak bunun içeriği önemli olan. Ama ben bundan çok memnunum. Eğer ki yapacaklar varsa aramızda şöyle markasını çekebilirler buradan. Tatlı badem yağım var, hint yağım var. Hint yağım da aynı marka gördüğünüz gibi. Onun dışında zaten Bemiks, Evigen ve Bepanthen ampullerim de burada. Şimdi maskenin hazırlanışına geçiyoruz. <laughs> Ufak bir kaza yaşandı. Siz dikkat edin bunları açarken. <laughs> Evet, maskeyi yaptık ve geldim karşınıza. Maskemiz burada hazır bir şekilde duruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim uygulama yapmadan önce size, çünkü uygulama yapması zaten kısa sürecek. Bir takım sorular olacaktır. Bunları nereden temin edebilirim diye. Ampulleri eczaneden alabilirsiniz arkadaşlar. Toplam 35 lira tutuyor üçü. Gidiyorsunuz farklı markalardan saç maskelerine ve içinde ne olduğunu bilmediğiniz saç maskelerine, kimyasal olan ürünlere tonlarca para veriyorsunuz, biliyorsunuz siz de. Ben genelde bu tip şeyler <laughs> yapmam çünkü genelde saç bakımı konusunda her zaman doğallıktan yanayım. Bunu da biliyorsunuz. Her zaman doğal içerikli ürünleri saçıma kullanmayı tercih ederim ve gördüğünüz gibi saçlarımın da maşallahı var yani bu anlamda. Ki benim saçlarım çok işlem görmüş, yıpranmış, zamanında yani beyaza kadar açılmış bir saç olmasına rağmen saçım bu kadar gür ve herhangi bir kırık, herhangi bir dökük, herhangi bir yıpranma, dökülme söz konusu değil. O nedenle size gönül rahatlığıyla yaptığım maskeleri tavsiye edebilirim. Nereden temin edebileceğinize gelecek olursak aktardan alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hint yağı ve tatlı badem yağı, ikisi de saç için inanılmaz güzel yağlar. Bir de yılan yağını çok severek kullanıyorum ama bu maskeden yılan yağını çıkarttım. Çünkü çoğu arkadaş yılan yağını bulamıyorlar ve ben de artık eskisi kadar çok bulamıyorum. Eskiden daha kolay buluyordum. Şu anda böyle yılan yağıyla farklı karışık yağlar bulabiliyorum aktarda. Böyle tam yılan yağı bulamıyorum niyeyse. O yüzden maskeden çıkarttım. Hint yağı inanılmaz saçı uzatan bir yağ, kaşı, kirpiği aynı zamanda her türlü kılı uzatan bir yağ. Tatlı badem yağı aynı şekilde uzamasına çok etkili ve saçların beslenmesine, parlak gözükmesine çok etkili. Zaten Bemix ve Bepanthen ampul B vitamini. B vitamini de saçların diplerine oksijen gitmesini sağlıyor. Hızlı uzamasına etki ediyor ve çok işe yarıyor arkadaşlar. E vitamini de saçın parlaklığını artırıyor, besliyor ve çok güzel bir şekilde kuruluğu gideriyor. Yani anlayacağınız saçınızın ihtiyacı olan bütün ürünler bu maskenin içine toplanmış bir durumda. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Bakın saçlarım bayağı bir uzadı arkadaşlar. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu anda biraz dalgalı, saçlarımı topladığım için şu an yapılı değil. Böyle kıvırarak topluyorum. Sonra böyle bir dalgalı şekil alıyor kendiliğinden. Bakın şu an yani neredeyse popoma değecek. Belimin böyle şu alt tarafına kadar iniyor saçlarım. Bayağı bir uzadı. Ve tabii ki yaptığım bu maskeler sayesinde sürekli Instagram'dan sorular alıyorum. Nasıl uzattın, nasıl uzattın, hiç uzatamıyorum bilmem ne falan filan. Arkadaşlar düzenli bir şekilde maskeyi yaparsanız uzatacaksınız. Şimdi ne aralıklarla yapmanız gerekiyor ondan bahsedelim diyecektim. Şimdi maskeye elimi soktum. Hemen böyle elime bir cam parçası geldi. Dikkat edin arkadaşlar. Bunlar Yani gördüğünüz elimi kanattım zaten. Patlatarak böyle açtığınız ürünler olduğu için ben de biraz korkak yaptığım için elimde patlayabiliyor onlar benim. Şöyle bir maskeyi karıştırayım. İçinde cam olmadığından emin olalım. Öyle kafamıza sürelim. Siz de böyle yapın. Bakın resmen nazar yani. Şu elimin haline bak. Ben diplerden başlıyorum ilk olarak. Çünkü diplerinize bu maskeyi iyice yedirmeniz çok önemli. Saçlar diplerden beslenir arkadaşlar. Diplerden uzar. Diplerin o yüzden oksijene ihtiyacı var. Diplerin hava alması gerekir. Diplerin beslenmesi gerekir. O nedenle bu maskeyi dipten uca doğru sürüyorsunuz. Böyle yavaş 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 masaj yaparak aşağı doğru indiriyorsunuz. Bu masaj yapmak da aynı zamanda kan dolaşımını hızlandırıyor. Ve oraya oksijen gitmesine daha da yardımcı oluyor aslında. Ve uzamasında daha da etkili. Masaj yaparak sürmek de önemli. Çünkü böyle yalap şalap sürüp hadi oldu bitti demeyin yani. Diplerinize güzelce masaj yapın. Uçlarınıza da sürün ve bekleyin. Şimdi ben bunu bir kür halinde yapıyorum dediğim gibi. Senede 2 kere mutlaka yapıyorum. Senede 2 kere 2 ay boyunca yapıyorum. Toplamda senede 4 ay boyunca yapmış oluyorum yani maskeyi. Bilmem anlatabildim mi? Bir yapışta 2 ay boyunca kür şeklinde yapıyorum. Bu da ne şekilde oluyor? O az önce görmüş olduğunuz ürünler var ya, onlar çarpı 2 gibi düşünebilirsiniz. Yani 2 şişe hint yağı, 2 şişe tatlı badem yağı ve bemiks, bepanthen ve evigen ampulden de ikişer aslında kutu almanız gerekiyor ve bu 2 aylık kürünüze tekabül ediyor. Toplamda 2 aylık kürünüzün aslında fiyatı ne kadar etmiş oluyor? 35, 35 etti sana 70.
2'nin yanında bir sıfır var, onu da sildiniz. Kaldı mı 2? Toplayın ne yapar? 11 yapar.
<laughs> Kafamda deli hesaplamalar. Hint yağı ve tatlı badem yağı da 17 liradan aldığımı düşünürsek toplam 34 lira. 34, 30 <laughs> ne yaptı sana? 68, 70 artı 68 kaç eder arkadaşlar? İşte o kadar. <laughs> Bu maskeyi arkadaşlar ne kadar saçımda bekleteceğim? Toplamda ben 2 saat, 3 saat falan bekletiyorum. Ne kadar bekletirseniz o kadar iyi. İsterseniz saçınıza sürün geceden. Sabaha kadar bekletin. Yani saçınızı sarın. Ondan sonra güzel bir şeyle. Yastığa bulaşmayacak şekilde uyuyun. Sabah kalkın öyle banyonuzu yapın. Nasıl isterseniz. Dediğim gibi ne kadar durursa o kadar iyi aslında. Ama ben gece o şekilde uyuyamıyorum. Çünkü uyuyunca biraz benim boynum ağrıyor. Saçım ıslak uyuyunca kesinlikle boynuma vuruyor ağrısı. O yüzden ben 2 saat, 3 saat, 4 saat artık ne kadar bekletebilirsem o kadar bekletiyorum ve sonrasında yıkıyorum saçımı.
Gerçekten ben bunu senelerdir yapıyorum. Çok uzun bakın senelerdir, ta lise dönemlerinden beri, 14 yaşlarından beri yapıyorum. Bilenler vardır saç hikayemi. Eğer ki beni eskiden beri takip ediyorsanız veya yeni takip ettiyseniz açıklayayım. Ben <laughs> çok büyük bir hata yaptım arkadaşlar. Lise 1'de saçımı çok kısa bir modelde kestirdim ve o dönem böyle aslan başı, aslan yelesi mi ne öyle bir model vardı. Moda olan. Ben de onu yaptırmıştım. İnanılmaz kötü bir modaydı bu arada. Çok kötüydü. O kadar böyle katlı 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 kesiyorlardı ki saçı. En kısa kat şurada falandı. Yani kat buradan başlıyordu. Hani inanamazsınız ve benim saçım çok gür bir saç. Kısa olunca inanılmaz daha fazla gür oluyor. Gür ve kalın telli saçlarım olduğu için en kısa katta şuradan başladığı için gerçekten rezalet olmuştu o aslan yelesi bende. Ve ben sonrasında gerçekten bir buhrana <laughs> girdim. Ve dedim ki benim saçımı uzatmam gerekiyor. Ne yapmalıyım? Sürekli böyle saçım toplu falan geziyordum. Çok kısaydı, böyle arkadan toplamaya çalışıyordum. Tabii önden yine çıkıyordu böyle perçemler falan ama o dönemi bu tip maskeler yaparak geçirdim arkadaşlar. Ve benim o dönem kullandığım bu hint yağı, tatlı badem yağı ve bu üçlü ampul arkadaşlar benim hayatımı kurtardı diyebilirim. Yemin ederim saçlarım bir senede böyle belime kadar falan indi. O kadar hızlı bir şekilde uzadı ve insanlar buna inanamadı. Ben saçlarıma bayağı şu an yedirdim maskeyi ama daha yarısı kabın içinde duruyor. Siz isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bu kalanı böyle kapalı bir kavanoza koyup bir hafta sonra tekrardan uyguladığınızda bunu tekrardan saçınıza sürebilirsiniz. Ama normalde ampulleri önceden açmamanız gerekiyor. Yani günlük kullanmanız gerekiyor. O gün maske yapacaksanız o gün kırmanız gerekiyor. Ama bir hafta beklemesinden bir zarar gelmiyor. Daha önce de denedim. O nedenle siz bir hafta sonra da eğer ki kalan maskeniz varsa ziyan etmeyip kullanabilirsiniz. Ama ben genelde bütün maskeyi saçıma uygulama taraftarıyım. Ama o şekilde yaptığımız dönemlerde oldu tabii ki. Bilginiz olsun. Ama önceden ben bütün hepsini kırayım kırayım kırayım, Hint yağını, tatlı badem yağını birbirine karıştırabilirsiniz. Ama üstüne ampulleri de kırayım hepsini ve o şekilde hazır bir kendime serum haline getireyim derseniz o olmaz arkadaşlar. Çok uzun süre beklemiyor o kapsüller, o ampuller açık bir yerde, kırılmış bir halde. O nedenle bunu yapmayın. Siz yine de aklınıza takılan sorular varsa alt kısma bırakın, ben yanıtlayacağım bu arada. Ben sizin sorabileceğiniz, aklıma gelen şeyleri şu anda cevaplamaya çalışıyorum. Eğer ki eksik bir şey kalırsa siz yazarsınız, ben de cevap veririm. Bütün saçımıza yedirdik. Şimdi son yaptığım işlemi gösteriyorum. Bu. <laughs> Bunu bence hepiniz yapıyorsunuzdur. Mutlaka bu tabağın içi böyle sıyrılır.
Sarmış bulunmaktayız <laughs> kafamız kafamı uzaylı gibi. Zaten streç filmi sadece herhalde bu işlemde kullanıyorum. Sadece saç bakımında kullanıyorum. Onun dışında asla yemeklerin üstüne sarmam yani. En nefret ettiğim şey gerçekten yaparken böyle içim falan çekiliyor. O kadar sinirleniyorum. Kim ürettiyse bunu. <laughs> Evet, şimdi ben böyle birkaç saat bekleyeceğim. Yaklaşık 3-4 saat beklemeyi düşünüyorum. Ve böyle gayet rahat oluyor. İstediğiniz yere uzanabiliyorsunuz. Hiçbir yere yağ falan bulaşmıyor. Şu anda kafam böyle biraz ısınmaya başladı. Çünkü bu streç filmin biraz ısıtıcı özelliği de var arkadaşlar. İsterseniz bu aşamada maskenin biraz daha saçınıza nüfuz etmesini istiyorsanız ısıl işlem de uygulayabilirsiniz. Yani kurutma makinesiyle biraz saçınızı ısıtabilirsiniz. Ama çok fazla yakacak derecede ısıtmayın arkadaşlar. Çünkü özellikle zeytinyağı kullananlar bu maskede saf zeytinyağı falan kullanacaksanız çok dikkat edin. Eğer ki boyalı saçınız varsa ve saf zeytinyağı kullanırsanız ve o zeytinyağı ile böyle kurutma makinesiyle falan olur da ısıtırsanız saçlarınız çatır çatır yanar arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. O yüzden diyeceklerim bu kadar. Ben şimdi bir 3-4 saat yokum. Sonra banyoya gireceğim ve görüşeceğiz. Evet, ben geldim, banyodan çıktım. Yaklaşık 3-3,5 saat kadar falan saçımda beklettim maskeyi ve sonrasında yıkadım. Direkt karşınıza geldim. Tabi biraz da yuvarlandım. O yüzden hafif kurumuş durumda zaten saçlarımın uçları. Şimdi tarayalım ve kurutalım beraber. Saçlarım yumuşacık ve o kadar rahat taranıyor ki inanamazsınız. Ki normalde benim saçlarımın uçları sert, yani işlem gördüğü için şu en uçları özellikle serttir ama şu anda bir pamuk. Bu arada bakın böyle 2-3 tel saçım döküldü gördüğünüz gibi. Normalde benim yumak yumak saçım dökülür. Yani özellikle bu mevsim geçişlerinde yazdan kışa geçişte, kıştan yaza geçişte falan bayağı bir saçım dökülür. Ama şu anda neredeyse sıfır. Böyle 4-5 tel falan döküldü tararken. Normalde oluk oluk dökülmesi gerekiyordu dediğim gibi. Bunun için de size bir maske vereceğim aslında. Dökülmeyle ilgili maske istiyorsanız mutlaka alt kısmı belirtin. Onunla ilgili de bir maske çekmeyi düşünüyorum. Uyguladığım bir yöntem var dökülmeyle ilgili. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum eğer ki siz de isterseniz. Başlıyoruz. Evet, saçlarımı kuruttum ve karşınıza geldim. Şu anda hissine inanamazsınız. Keşke bir dokunabilseniz. Saçlarım yumuşacık, pamuk gibi. Aynı zamanda da ışıl ışıl, pırıl pırıl gözüküyor. Gerçekten çok güzel bir bakım yaptığınızı banyodan çıktıktan sonra hissedeceksiniz arkadaşlar saçınıza. Ben de hazır bu küre başlıyorken sizinle böyle paylaşmak istedim. Zaten bildiğiniz gibi yarın saçımı kestiriyorum ve sonrasında size güzel bir videoya başlayacağım. Aylık ne kadar uzadığını, ne kadar gelişimi olduğunu saçımın teker teker bütün Aşamalarıyla göstereceğim. O yüzden de bu küre başladım ve bu küre başlamışken ve bu kürle ilgili çok fazla soru alıyorken sizinle de paylaşmak istediğim videom bu kadardı. Umarım severek izlemişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Alt kısma kafanıza takılan sorular varsa mutlaka yazın. Cevaplayacağım. Hepsini teker teker okuyacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.